Evet arkadaşlar. Bir arkadaş bunu bana verdi yap diye.
Ağlama küçüğüm, hayat zor,
Her tarafı kırıktı işte bakın. Buraları yamadım.
sen bu yolda ne zalimler var.
Böyle yamadım. Burada bir tane daha kırık vardı.
Ağlama küçüğüm, hayat zor, yol uzun. Bir bilsen bu yolda ne zalimler var.
Neresindeydi yamadığım yer?
Senin derdin yanımda, dalda bir tek taş gibi.
Buraların bir yerindeydi yamadığım yer.
Vefasız bir alemdeyiz, ne zalimler var.
Bak şurası kırıktı arkadaşlar. Burayı da yamadım.
Senin derdin yanımda, dalda bir tek taş gibi.
Böyle bu arkayı böyle. Bunu yamadım. Bak buraya tekrar şarj aleti ayarladım.
Vefasız bir dünyadayız, ne kalpsizler var.
Şarj aleti ayarladım böyle. Şarj soket yeri şuradan soket yeri kırılmıştı. Şu an bu çalışıyor. İşte kablosu bu arkadaşlar, bakın. Bunu telefon şarj makinesine takacaklar, çalacaklar. Ve deneme için bir takıyorum. Bak şurada şu kısımda ışık yanacak. İşte bak takıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi ışık yandı. Şurada ışık yandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şarj doldurucuna dahil. Sesi çok güzel çıkıyor. Buradan sesi açıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Zaman her acının üstüne kül örter, mazi yakar içten, ateşten beter. Zaman her acının üstüne kül örter, mazi yakar içten,
Bunu yaptım. Saat 10'dan beri buna uğraşıyorum.
Bu yolda gerçek seven zaten kaybeder.
Şu an saat 3 herhalde.
Sen de benim
Ondan beri buna uğraşıyorum. İşte bakın arkadaşlar. Arkadaş bunu yapıver dedi.
gerçek seven zaten kaybeder.
Müzik dinleyemeyem inşaatı dedi. Ve ben de yaptım.
Sen de benim gibi kaybettin işte.
Şu an bunu böyle yaptım. Sadece iki hoparlör var. Işıkları yanmıyordu. Onları yaktı.
Ağlama küçüğüm, hayat zor, yol uzun.
Şuradaki camı yoktu. Ona bir cam ayarladım plastikten.
Bir bilsen bu yolda ne zalimler var.
İşte görüyorsunuz bak. Camı ben ayarladım.
Ağlama küçüğüm, hayat zor, yol uzun.
Bu şekilde yaptık. Güzel bir
Bir bilsen bu yolda ne kalpsizler var.
ses sistemi. Bakın ne kadar malzemem var.
Senin derdin yanımda, dalda bir tek taş gibi.
Bu malzemelerle yaptım ben bunu. İşte bakın bu malzemelerle yaptım.
Vefasız bir Ne zalimler var.
Gördüğünüz gibi ne kadar malzeme boşalttım buraya, bakın arkadaşlar.
Senin derdin yanımda, dalda bir tek taş gibi. Vefasız bir dünyadayız, ne kalpsizler var.
Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Yani şu kısmı açtım. Buralarını açtım böyle. Arkadaş bunu mahvetmişler. Acayip ses çıkar diyor. Markası neymiş? Markası bu arkadaşlar. Perro. Perro'ymuş markası. O yüzden bunu yaptım arkadaşlar. Pirro. Pirro'ymuş. Yabancı marka. Süper bir markaymış bu arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.